Avrupa'nın Eurovelo yollarında 70 bin kilometrelik bisiklet yolları ağı var. Bunların içerisinde bir tanesi olan Eurovelo 15'i yaptık. 1400 kilometre bisiklet kullandık. Ren Nehri'nin kaynağından bitimine kadar. 6 ülkede 48 gün sürdü. Avrupa'daki bisiklet yollarında evet yoldan bağımsız, yani trafikten bağımsız tarlaların ya da ormanın içinden asfalt ya da toprak yollarda da bisiklet var. Kocaeli bu anlamda İzmit Körfezi'nin kıyısında olduğu için çok uzun bir bisiklet yolumuz var İzmit Körfezi'nde. Kandıra yolunda burada biliyorsunuz bir yaklaşık 4,5 kilometre kadar bir bisiklet yolumuz var. Belediyemizin çok güzel bir çalışması var. Kandıra sahillerinde 90 kilometrelik bir yürüyüş parkuru planlıyor. Aynı zamanda oraya bir bisiklet yolu da organize ediyorlar. Yani birinci hedefimiz kendi sağlığımız, çocuklarımızın sağlığı.
Bizim asıl amacımız çocuklarla birlikte yapılabilecek bir etkinlik. Bir arada yapılabilecek en güzel sportif faaliyetlerden bir tanesi bu bisiklet turu.
Evde öyle bilgisayara bakıp, tabletle oynayıp, telefonlara dalıp böyle onlar çocuklara hiçbir şey kazandırmıyor. Ama dışarıda doğayı tanımaları, özgürce koşmaları, oyun oynamaları bence en iyisi. Bisiklet yollarında bisikletler geçerken kurallara uymayıp bisiklet yoluna birazcık giriyorlar. Daha çok özen gösterseler bence daha güzel olur.